Elini çıkartayım. Anne.
Ay bebişin ağlıyor yine.
Anne.
Ne oldu?
Bebeğimizi patlattı istiyor.
Yine mi mısır istiyor bu bebek? Ah bebek ah. Bıktım senin mısırından ya. <laughs> Tamam hadi gel bak. İşte burada mısır. Kapat bebeği. Bebek susmuyor mu? Tamam bebiş al emziğini al be. Emziğini tak bebeğin de sussun.
Elini al.
Bebiş al da emziğini, hadi sus yeter tamam.
Elini al dedim.
Elbisesi de orada bak, giydir onu sonra tamam mı?
Tamam. Al anne sen bunu.
Hadi bakalım sustu bebiş. Nevra hazır mısın? Yağını döktük. Şimdi mısırımızı patlatacağız. Bekle bakalım. Evet al bakalım. Ama dikkatli tamam mı? Hepsini birden dökme. Bakayım. Biraz daha, birazcık daha. Tamam.
Hepsini gitme.
Aferin sana. Hepsini dökmüyorum zaten. Şimdi tuzunu katalım tamam mı?
Yes.
Tamam bekle şimdi vereceğim sana. Sen dök tamam mı? Al bakalım. Şöyle şöyle.
Hani ya?
Dök hadi. Aferin, biraz daha katalım olur mu?
Tamam. Hani yes, yes.
Sonra tuzsuz oluyor. Al. Kat bakalım. Yavaş. Tamam dur şimdi bekle. Bekle şimdi anneciğim. Hayır o demirle değil. Bu tahtayla karıştıracaksın. Al. Al bakalım içine düşürdün seni bücür. Al bakalım. Şöyle atalım. Yıkayalım onu. Tamam karıştır şimdi bakalım.
Çok güzel oluyor.
Nevra eğlenceli mi? Ama bir şey unutmuşuz. Ocağın altını yakmamışız.
Hey.
<laughs> Ya ocağın altını yakmamışız. Çok komik. Dur. Şunu açalım. Sakın dokunma, yaklaşma. Yanarsın bir de. Karıştır iyice tamam mı? Karıştır bakalım.
Ay kapağını kapat.
Ay kapağını kapatmayalım. Önce bir dur biraz karıştır. Bir tuzunu iyice çeksin. Bak sonra çok tuzsuz oluyor.
Ama bana gelmişsin, bana gelmiş.
Karıştır şöyle. Sana gelmeyecek şimdi. Isınmadan gelmez. Merak etme.
Yapma, ben yapacağım.
Tamam hadi yap bakalım. Evet bugün çay ve mısır Nevra'dan. Ha, kaşık içine düştü. Ne yapacağız şimdi? Eyvah. Nasıl alacağız onu? Elini çok yaklaştırma yanarsın. Ne yapacağız şimdi Nevra? Aşk olsun sana.
<laughs>
Dur bakayım yanmadan almam lazım. Al. Karıştır şimdi iyice karıştır tamam mı? Karıştır karıştır karıştır. Eğlenceli miymiş? Nasılmış bakalım?
Anne birazcık yağlı ya.
Hı? Birazcık yağlı mı? <laughs> Ama bu öyle oluyor ya.
Yes.
<clears throat>
Anne yes de tuzlu benim.
Ya çok tuzlu olur öyle yiyemeyiz anne. Gece gece. Hiç gerek yok.
Oy.
Şimdi <gasps> ne oldu? Yine mi düştü? Ah Nevra ah. Nasıl alacağım şimdi ben onu? Eyvah çok sıcak, sen al bence. Al bakayım nasıl alacaksın?
Bana
Hadi al şunu. Alamıyorum ben ya. Ya alsana şunu.
sen alabilir.
Hayır alamıyorum, al şunu.
Sen alabilir.
İstemiyorum, bana ne, sen alacaksın.
Işık işte, ateş o bak. Gördün mü? Nasıl alacağız şimdi onu? Al.
Sen onu bilirsin.
Tamam bak kızmaya başlamış Nevra. Bence kapatalım artık, tamam mı?
Hayır, hayır.
Ağzını kapatmamız lazım yoksa bizim yüzümüze sıçrar bu.
Tamam.
Tamam mı? Şöyle koyalım bunu.
Ben kapatacağım.
Hı?
Ben kapatacağım.
Tamam, kapağı vereyim, sen kapat, olur mu?
Tamam. Çok heyecanlıyım.
Al bakalım ama çok ağır. Kapak biraz ağır. Uf uf uf, çok ağırmış.
Of.
Islanmış hep kapağımız. Şimdi bekleyelim, tamam, bakalım nasıl patlayacak. Dur bakalım.
Bakalım.
Yüzüne gelir birden Nevra. Bum. Bum yapar böyle. <laughs> Nasıl güzel mısır patlatmak?
Anne karıştırayım mı?
Hı? Hayır, artık karıştırmıyoruz. Bırakacağız, o kendisi patlayacak, tamam mı?
Anne açayım mı?
Çayımız da kaynıyor.
Açayım mı?
Oh, suyumuz kaynasın, sonra çayımızı demleyelim.
Açayım mı?
Hı?
Anne bakayım mı?
Ama bak o biraz ağır kızım, düşürebilirsin onu. Koy. Kapak biraz ağır. Ocağa çok yaklaşmıyoruz, tamam mı? Arkadaşlar böyle annemiz babamız yokken ocakta bir şey yapmıyoruz.
Anne ben bunu yıkayacağım.
Ne, kaşığı mı yıkayacaksın?
Anne.
Evet, güzel olur. Al gel yıka bakalım.
Anne.
<laughs> Şuraya bak ya.
Anne bak.
Tamam hadi yıka bakalım.
Anne bunu yapıyorum.
Ne yapıyorsun öyle?
İyice böyle.
İyi, mısırımız acaba patladı mı? Bence biraz bekleyelim.
Bak bak.
Açtın mı?
Bak gördün mü?
Patlamamış değil mi? Bak hala dur, kızarıyor. Birazdan patlayacak.
Olabilir.
Bekleyelim. Olabilir mi? Sen olabilir mi dedin? <laughs> Çok komiksin. <laughs> Nevra başlamış patlamaya bak. Bak şu aradan bakalım mı? Eyvah, yanmayalım. <laughs> Bak gördün mü? <gasps> Patlıyor. Allah. <laughs> Nevra yüzümüze gelecek. Bak nasıl patlıyor, gördün mü? Nevra mısır dans ediyor bak. Gördün mü?
Dünya hem de.
Dönüyor değil mi? Dans ediyor resmen. Çok güzel. <laughs> Sen yaptın, tebrik ederim seni. Ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun?
Mesela ben yapıyorum.
Mısırla dans mı ediyorsun? <laughs> Ya çok komiksin. Çok tatlısın. Yerim seni yerim. Mısıra bak mısıra. Tamam çok yaklaşma, dur yanarsın.
Uy. Korktum anne.
Oy nasıl patlıyor. Çak bakalım, seni tebrik ediyorum. Mısırı patlattın. Aferin sana. Büyümüşsün bayağı.
Dökeyim mi? Dökeyim mi?
Dökme, hayır dur şimdi. Şimdi tabağa dökelim, tamam.
Anne kaşığı.